Değişikler.
Merhaba arkadaşlar.
Ya şimdi tarihsel olarak tabii ki bu problemi yaşamadım.
Şimdi
Çok aşikar.
üç ses, dört ses terapiye devam ediyoruz.
Ee, ben yıldır dini inançları nedeniyle bir Diyanet
Leopar.
Konumuz şizofreni.
olarak bilimi anlatmaya çalıştım.
Bir tane üç tane üç tane şey açtım.
Bilimsel bir dünyanın başarısı nedeniyle ve işte dini inancın bundan uzak tutması gibi tarihler nedeniyle dini kötülükleri, insanların dinin özü olmadığını anlatmaya çalışmak gibi garip bir işle uğraşıyorum.
Hayvan sesleri açtım. Bir tane ortam sesi açtım. Bir tane de insan, insan konuşma sesi açtım. Bir de kendi sesim dört tane.
Çok kavga İnsanların çok büyük sorunu olan bir mesele.
Şimdi insanlar, insanların bir direnci var.
Bunu beyan ettiğinde insanlar bu şekilde bir dayatma olarak algılayabiliyorlar.
İnsanların bir direnci var. Konularımız şizofreni.
Halbuki
Bu, bugünkü
Gergedan.
sadece biline yüklemiş Yani ben anlatayım, daha pratikte devam ediyorum.
konumuz şizofreni. Şizofreni nedir? Bir insan şizofreni nasıl olabilir? Ondan bahsedeceğiz biraz.
Ee, bir de özelliği benim mensubu olduğum, inandığım dinin
Direnç, stres, baskı, fazla yüklenme, on altı saat çalışma, izinsiz çalışma.
Tilki.
yani bir Müslüman olarak inandığım
Ondan bahsedeceğiz. Bir insan üzerine çok gidilirse ne olur?
bize devamlı dış dünyayı ifade eden bir yapı veriyor.
Şizofreni olabilir. Ondan bahsedeceğiz. Şimdi bakın, sesler hepimiz etkileniyoruz.
Devamlı dışarıya bakmamı istiyordu. Ama bugün başta ilahiyatçılar, müfessirler, işte bu Kur'an müfessirler
Karışık bir ses var. Duyduğunuz gibi bakın. Her şeyden etkileniyoruz. Sesten etkileniyoruz.
sadece sayfalara bakıyorlar ve bir beyan ediyorlar.
Ben de etkilendiğim için kelimeleri düzemiyorum.
Oralardan tarihsel olarak.
Çünkü doğada böyle ses yok.
Ee, yani bu hani bilim
Çok yani bütün
Maymun.
telefonunu gibi bir ipara katılıyordu.
seslerin hepsinin birleştiği bir ses yok.
Hep böyle bir
Böyle bir sesten zaten hepimiz kaçıyoruz. Huzura kaçıyoruz.
Kur'an'ın söylediği bir şey var. Çok açık, bir takım net, yaratıkları,
Şimdi şimdi bu sesi biraz kapatmam lazım ve size düzgün bir şekilde insanlardan etkilenmememiz lazım.
Biraz bunlara bakabilirsek bu yeryüzündeki anlaşılamayan noktaların çözümünün dış dünyada, kainat ve ele alınan yaratılmış ayetler olarak nitelenen bu yaratılmışlarda olduğunu görebiliyoruz.
Sesten etkilenmememiz lazım. Bundan bahsetmemiz için. Evet.
Yani oraya gözümüzü çevirip bakarsak bir şeyler görürüz
Çita.
Şunu bir kapatalım.
ya. Bilim bunu yapıyor. Ama bilimin şimdiye kadar biz uğraştığımız için, biz derken bütün inananları kastediyorum, bütün din mensupları bilimden ve bilgiden uzak düştükleri için bilim daha seküler, daha e, la dini bir görüşün bir aracı dönüşmüş.
Şunu bir kapatalım. Evet. Merhaba. Merhaba gençler. <laughs> Şimdi.
Tabii böyle olunca bunun yansıması olarak işte dindarlar da kendi kabuğuna çekilmişler. Dünyayı da bilimle tamamen alakalarını kesmişler. Şu anda dünyada yaşanan sorunların bir kısmı bundan kaynaklandığını düşünüyorum ve ben sanıyorum ömrümün sonuna kadar bu işle uğraşmaya devam edeceğim.
Tamam. Şimdi şizofreni doğru duyguyu duyguya, doğru duyguya,
Benden sonra da bu işle uğraşacak arkadaşları yetiştirmek üzere her türlü ortamı da oluşturmaya gayret ediyorum.
doğru enerjiyi aktaramama hastalığıdır.
Ee, mutluluk bu zamanın en tanımsız sloganlarından bir tanesi.
Hastalığıdır.
Mutluluğun ne olduğunu biliyoruz, tarif edemiyoruz.
Algı, algı, kaygı, korku, yüceltme, metafizik, tecrübe ve karar.
Bunun için bir psikolojinin kuruluşun söylediği bilgiler vardır.
Bu da arkadaşımız Berat.
İnsanın bu kendinden hoşnut olma halinin nasıl sağlanabileceği ve nasıl sürdürülebileceği üzerine bir mesele.
<laughs> Yeğenim. Bu da annesi. Bu da annesi. Ne haber? El salla kardeşim.
Şimdi ya bugünün dünyasında bu kadar mutluluk lafı geçiyorsa mutlulukla ilgili bir sorunumuz olduğu aşikar.
Şizofreni hakkında konuşuyoruz. Evet, tamam. Şimdi
Ee, işte nasıl ki ıslak toplumlar içerisinde özgürlükten bahsederlerse Mutsuz toplumlarda sürekli mutluluk davası ararlar.
tecrübe edindim mi? Tecrübe edindim. Tecrübe özgürlüktür.
Dediğim gibi çok stres altındayız. Bunun da çok temel, çok anlaşılabilir bir sebebi var eğer o gözle bakarsak.
Farkında olmak özgürlüktür. Tecrübe edenler farkında olurlar. Farkında olma, olan kişiler de tecrübe etmiştir diye düşünüyorum.
İşte evrim ilgisinden bir kere daha burada gündeme geliyor. Biz biyolojik bir canlı olarak üç yüz bin senedir dünyadayız ama yaklaşık yüz senedir işte hepimizin bir şekilde tahayyül edebileceği teknolojik ve medeni gelişim bizi tarihimizde hiç görmediğimiz bir ortama soktu.
Şimdi şizofreni, direnç, baskı. He. Hepimizin bir direnci var. Şimdi direncimizin kırıldığı noktasında bunu fark ettiğimizde, fark ettiğimizde arayış içerisinde olduğumuzda ben şöyle söyleyeyim.
Bu bizim tercihlerimizle yapılmış bir şey. Bu teknoloji, bu binalar, bu şehirler, bu iletişim, bu haberleşme, her şey bizim tercihlerimiz sonucunda oluştu.
Ben mükemmel biri değilim.
Ama biz bu teknolojik tercihleri yaparken on dokuzuncu yüzyıldan itibaren insanı doğru dürüst tanımıyoruz.
Eksik taraflarımı nereden tamamlarım? Beni yaratan ilah, ilahtan isterim ve tamamlarım.
İnsanın ne olduğunu bilmiyoruz. Bazı bilim insanları ve felsefeciler bunu defaatle, binlerce yıldır aslında uyarıyorlar insanın ne olduğunu öğrenmek.
Orada orada aşağıda.
Bu koskoca bir tasavvuf literatürü bunun üzerine kuruludur.
Heh. Orada o da o da orada aşağıda.
Yani insana ne olduğunu hatırlatma üzerine bir e, nasıl diyelim ona gelişim alanıdır aslında.
Heh. Evet. Şimdi e, bilinçli bir şekilde
Her dinde, her kültürde böyle bir şey var ama ve lakin insan sanayileşmeden sonra ne olduğunu unuttu.
baskının altına, direncin alt, direncinizi e, kırıldığını, mesela bu müzik birden kesilse birden bizim duygularımız etkileniyor.
Verime ve hıza odaklandı, kâra odaklandı ve böyle bir sistem kurdu. Eğer biz ne olduğumuzu bilirsek, yani bir biyolojik canlı ve manevi ihtiyaçları olan bir varlık olarak ne olduğumuzu tespit edebilirsek, bu stresin sebebini de anlayabiliriz ve mutluluk denen şeyi neden çölde bir serap gibi kovaladığımızı anlayabiliriz.
Harflerden etkileniyoruz biz. Çünkü niye biz Allah Allah bizi kendi esimlerine göre burç burç yarattığı için biz etkilenen bir varlığız.
Mutluluğun Tevbekar sözündeki tanımına bakarsanız krizde olduğunu bulabilirsiniz.
Biz e, ne kadar çok kendimizi tamamlarsak o kadar o, o zaman o kadar da etkileyen bir varlık oluyoruz.
İnsanın bütün haz ve isteklere kusursuz olarak ulaşabilme durumu tanımıyor diyor maalesef Tevbekar sözünde.
Ön sahalarda o iş alıyoruz, görev alıyoruz.
Yani çünkü sonunda bunu kimden aldığının önemi yok.
İnsanlar bize orada orada görev veriyorlar.
İnsanoğlunun bütün istek ve arzularına nihayetsiz ve kusursuz olarak ulaşması, bütün evreni ona verdiğinin tabletinde gelir.
Geleceğim şimdi, bir dakika yardım edin. Görüşmek üzere. Bay bay, teşekkürler.
Yani bu evrende insanı Tanrı